Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dar alanlara, dar alandaki otoparkınızdaki dar alanlara girişleri yapacağız. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemeliyiz ki gireceğimiz alana yakın olmak istiyoruz. Gireceğimiz alana yakın olmaya mütakip arkadaşlar, park edeceğimiz alandaki araçların cinsleri önemli. Şu an önümüzdeki araç Şahin cinsi, biraz daha küt araçlardır biliyorsunuz. Bunlar hep bizim alacağımız noktaları değiştiren etmenler. Aynı zamanda ara gireceğimiz alanın mesafesi ne kadar daralırsa bizim alacağımız noktaların e, yerleri de o kadar daralacaktır arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar gelirken bakın yandaki aracın ne dedik biz? Yakın olacağız ve yandaki aracın dikiz aynası bizim aracımızın sol kapı camının tam ortasına gelmesini istiyorduk. Evet, sol kapı camının tam ortasında dikiz aynasını görmeye mütakip aracımızın direksiyonunu tam sola çeviriyoruz. Tam sola çevirmeye mütakip arkadaşlar bakın buradan bir herhangi bir değme var mı? Yok. Buradan ne kadar, yani bu mesafede geçiyorsanız herhangi bir sıkıntı yoktur. Hemen arka tarafa bakıyoruz arkadaşlar. Arka taraftaki alanda da bakın ne var? Clio aracının tam ortasına getirdik arkadaşlar. Getirmeye mütakip arkadaşlar direksiyonumuzu bir buçuk tur sol yapıp artık buradaki aynadan, soldaki dikiz aynasından bakın geliyoruz. Soldaki dikiz aynasının mesafesi. Daha önce ne diyorduk arkadaşlar? Plakalının ortasına. Tabii bu biraz daha mesafesi uzak alanlar içinde. Mesafe ne kadar daraldıkça gördüğünüz gibi mesafe daraldıkça bu bizim alacağımız noktada daralıyor. Şu an gördüğünüz gibi plakanın hemen hemen e, aracın sağ köşesine doğru. Bu noktada arkadaşlar aracımızı tam sağa çevirmek suretiyle buradan dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Bakın bu biraz da aracınızı tanımanızla alakalı. Şu an ötse bile ben aracımı tanıdığım için bunun tam değmediğini biliyorum. Evet, geliyoruz, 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 geliyoruz. Bakın bu noktadayken arkadaşlar aracımızı tam sola çevirmek suretiyle ve bir buçuk yani vitesimizi birinci vitese almak suretiyle artık ortalanmasını istiyoruz. Bakın aracımız şu an ortalı pozisyonda duruyor. Ortalı pozisyonda duruyor. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar direksiyonumuzu tam ortalayıp aradaki mesafeleri de gördüğünüz gibi ortalamış oluyoruz. Bunu bu şekilde dar alanlara bir hamlede girme işlemini yapmaya çalıştık arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyoruz arkadaşlar.